Tamam, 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 bekleyeceğim. Şimdi esnaflarımızı 2 yılı aşkın bir süredir şehir şehir, ilçe ilçe geziyoruz. O dükkanların içinde çok farklı dertlerle, çok farklı sorunlarla karşılaşıyoruz. Bugün de Tomarza'dayız. Burada gezdiğimiz esnaflardan, o esnaf dükkanlarının içinde çiftçilerimizle, köylülerimizle, hayvan besicilerimizle karşılaştık. Size dair, bu ilçeye dair bazı problemlerden bahsettiler. Biz o özellikle su ve buna bağlı elektrik meselesini Dursun Ataş kardeşim benim, milletvekilimiz, defalarca